Dünyanın en çok aranan kadın suçlusu, Beyaz Dul olarak bilinen Samantha Lewthwaite, İngiliz asıllı İrlandalı bir teröristtir. bin dokuz yüz doksan dört yılında ailesinin boşanması üzerine arkadaşları ayrılıktan kötü etkilendiğini ve Müslüman komşularından teselli aradığını belirtti. Hristiyan olarak yetiştirildi ve on yedi yaşında İslam'ı kabul etti. iki bin iki yılında internet aracılığı ile tanıştığı eşi Germaine Lindsay, Temmuz iki bin beşte Londra'da üç intihar bombacısıyla birlikte gerçekleştirdiği eylemde elli altı kişinin ölümüne, yedi yüz kişinin yaralanmasına neden olmuştu. Lewthwaite'in saldırılardan önce Londra bombacılarının elebaşıyla iletişimde olduğu ortaya çıktı. iki bin on dörtte Eş-Şebab, militan grubunun kıdemli komutanlarından Hassan Malim İbrahim ile evlendiği bildirildi. Lewthwaite on dört yıldır kırmızı bültenle aranıyor, Interpol'e göre terör grupları tarafından saklanıyor ve korunuyor. Daha fazlası için Bilgi Yurdu'nu takip etmeyi unutmayın.